Yeni bir günden, yeni bir vlogla herkese günaydın. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve Perşembe gününe de <laughs> uyandık bakalım. on dört Ağustos Perşembe. Ağustos'u da yarıladık sayılır arkadaşlar. Yani sayılır değil, yarıladık. Bitti gitti. on dört günü inşallah bugün itibariyle geride bırakacağız. Bir haftadır sigarasız. Çok güzel yedik, içtik, eğlendik. Bir haftayı geride bıraktık. Şu an baş ağrım olmadığı için çok rahat rahat konuşabiliyorum. Yani kendimize gelme zamanı. <laughs> Sigarayı bıraktık bahanesiyle yediğim her şey için. Oh. Yani artık şöyle bir silkelenme zamanı, tamam mı? İlk sen misin sigarayı bırakan, değil mi? Nedir bu? Yemeğe abanmak. Yemeğe abanmak ne demek? Sabah <laughs> bu düşünceyle uyandım. Dedim Zeynep artık tamam, bir hafta bahanem vardı, oydu buydu. Bahaneler tükenmez, yemek olsun söz konusu. Ama gerçekten ay, akşam eve geldim ya, bulaşıkları falan topladım. E saat sekiz buçuğa geliyor Mehmet diyor, marketler kaça, kaça kadar açık? E ne bileyim, net o işte dokuza kadar açıktır. Ne yapacaksın diyorum. Karpuz canı çekmiş. <laughs> Gitti bir de karpuz aldı. Kocaman bir karpuz almış. Bir de karpuzu getirdi. Saat dokuza falan on vardı. E, oturduk bir de peynir, karpuz, ekmek yedik. Oh. Yani sormayın, durum çok ciddi ama diyorum Zeynep diyorum bahane ettin. Bu sigara işini bahane ettin kendine. Yiyebilmek için. Dedim silkelen bakalım. Hayırdır. Kendi kendime konuşuyorum. İnşallah bir sonuca varacağım. İnşallah. Bakalım. <laughs> Şimdi kuzumu, kuzumu tura çıkardım. Alarmımız daha çalmadı. İyi, kendi kendimize uyandık. Altıya çeyrek var. Yani her ne kadar Almanya kırk derece olacak deseler de sabahları on derece falan. Sabahları her zaman bir serin. Yani gün içinde kaç derece olursa olsun. Oy oy. Ben artık yemeyelim falan derken sabah sabah peynirli makarna istiyor benimkiler. Şöyle bir kırmızı biber yaktım. Oh, nasıl güzel koktu, nasıl güzel koktu.
Çok güzel uyanmıştım halbuki güne. <laughs> Güne çok güzel başlıyordum. <laughs> Şimdi peyniri de boca ettik mi? Hmm. Ne yapacağız? Oturup yiyeceğiz mecbur. Ben hazırım gitmeye. Benimkiler hala giyinmemiş. Mehmet ne diyor biliyor musunuz? Biz giyinene kadar diyor Ali. <laughs> Annen işi bitirip geri dönecek. Hazırım diye dalga geçiyorlar benimle. Her zaman hazır olmak zorundayız. <laughs> Saçımı da bakar mısınız nasıl topladım? Böyle nasıl toplayacağımı bilemedim. O da bir uzadı. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama beyazları çıktı ya şuralardan şuralardan. Bir diplerine bir el atmak lazım. Atacağız inşallah. <laughs> Bir gün. Ay köye gitmeden belki. Atmasak da olur. Her şeyden vazgeçmişken. <laughs> Boyadan da vazgeçebiliriz ama. Hadi bir tık. Bir tık atayım. Pek içime sinmiyor. Böyle böyle. Kuzum. Pufi de beni geçirmeye geldi. Oh, gidelim bakalım. Perşembe gününde atlatalım. Güzel olacak. Çabuk geçecek. Evet. Dün pek umduğum gibi gitmemişti ama baş ağrısı yüzünden. Bugün çok çok güzel bir gün olacak. Evet, hissediyorum. Hissediyorum çok güzel bir gün olacağını. Ay Pufi. Bir ayakkabı giremedim kuzum. Heh, aferin benim kuzuma. Şeyi yalıyor. İpini sıkıyorum ya. Hı. Başladım sıcaklamaya. İş yerinde tişörtüm var. Gelirken tişörtü giyeceğiz.
Zeyno bizi de beklemiyor.
Beklemiyorum. Hadi ben size dedim. Giyinin dedim. Hazırım dedim.
Saatini almayacağım.
Saatim olur. Al al. Al saatimi. Çok iş yapmasa da adım adımları falan görürüm en azından. otuz sekiz derece arkadaşlar. <laughs> Dondurma çilekli kalmış. Ben de çilekli aldım. Dondurma dağıtıyorlar çok sıcak diye. Aman. Yine boğazımı tutmayı başaramadım.
Baksana çeşme altına.
Çatma şimdi. Kızıma.
Tutamı? Duş altında tutamı? Ha?
İçerisi ister şimdi ocağı çalıştırdım mı? Kaçacağınız hepiniz burada.
Bak şuna.
Ne yapıyorsunuz?
Masaya yapayım.
Seveceğim. Sıcak soğuk demeyeceksin, seveceğim.
Ayakları buz gibi Zeynep.
Hı.
Bak açık. Buz gibi. Ne yapayım Zeynep?
Yemeği aradan çıkarmaya çalışayım.
Ne yapayım şimdi masaya? Ha?
Ne yapacak Zeyno?
Ne yapayım masaya?
Masaya binmek yok.
Fırında mı yapacağım onları yoksa?
Kızartacağım.
Kaşar. Tam bitirdiğim işimi kızım geldi. Dün cacık için, dün değil ondan önceki gün salatalık ararken bunu kimsenin görmemesi.
Camdan içeri gelmiş Zeynep.
<laughs> Cici, ya ben ne kadar aradım. Bakar mısınız kocaman olmuş. Hadi bakalım. Kızıma bıraktık onu. Derya koparacakmış. Yiyecekmiş onu. Hadi ye bakalım kızım. Oh, ben de çıkıyorum. Sen ne yaptın? Buralarını mı yıkadın? Yıka yıkama. Of, ama birazcık serinlemiş gibi. Şey çok fazla etki etmiyor ama. Abo uyandık. Ay şuradan şuraya geldim Leylüş'a kadar. Bahçelere nasıl gideceğiz bilmiyorum. Artık koyu gölgeden falan ilerleriz. Bunlar nereye gitti? Kız, ne yaptınız? Ha? Ne yapıyorsunuz? Sizi gidi sizi. Öf. Leylüş'üm burada uyuyor. Belli. Çarşaflar, yorganlar burada. Bakın. Ya klimayı taktırmadılar arkadaşlar. <laughs> Klimayı takmaya gelecekti adam. Onlar tatile gitti. Geldikten sonra da soğuk oldu. Bizim klima kaldı seneye falan derken. Ha, şimdi tekrar sıcaklar geldi. Çay demlemiş. Leylüş'üm akşamdan. Ya akşam eniştem oturuyordu burada. Aç, yakmıştı ateşi. Oğlum. Tamam. Of, Ay insanın şey donlarını da indirecekler. <laughs> İndirecekler değil, indiriyorlar. Ay başımıza gelen. Ay bu çiçek çok güzel açmış. Maşallah. Ay ne güzelsin sen. Bu nasıl çiçek? Ay arı var. Arı. Ellemeyelim.
O yüzden onu.
Leyluşum.
Ha?
Yemeğimi aldım, geleyim bahçeye.
Ne getirdin?
Sana da getirdim.
Ne getirdin acaba?
Aman ekmek arası kabak. <laughs> Paniran kaşkaval. Paniran kaşkavalın Türkçesi nasıl gı? Nasıl bakayım bana? Ekmek arası. <laughs>
Etçik metçik yok mu bir şey?
Ha ben senin etçine, bu da etçi. Bu da
Aa, hafiften beyaz peynir, domates.
beyaz peynir yok, kaşar.
Aa, domates var bahçede.
Domates bahçeden.
Biber de var.
Biber, biber var.
Tamam hadi.
Hadi gidelim.
Yemek yiyorsa.
Bir de çekirdek aldım bir paket.
Yine mi ya?
<laughs>
Ben aldım şeyi, kulakçık.
Ha, kulakçık aldı.
Senin çıt çıtını çekemem.
<laughs> Çıt çıtımı duymasın diye.
Bu arada çok teşekkür ederim güzel dilekleriniz için arkadaşlar.
Evet, Leyliş'imin doğum yeni yaşı için.
Doğum günüm için.
Evet, ben de teşekkür.
kırk beşinci yaşım için çok <laughs> teşekkür ederim.
kırk beşinci yaş. kırk altıdan gün aldın, öyle denir.
Hiçbir yerden bir şey almadım.
<laughs> Aldın aldın, haberin yok daha.
Gün almışım. kırk beş.
Ay.
Bir sene boyunca kırk beş.
<laughs>
<laughs>
Hiçbir yerden bir şey almadım diyor. Şapşik.
Bir sene boyunca.
Dur oğlum, size de vereceğim, dur. Çıkarayım. Bu patilere mama getirdim. Bir paket çekirdek getirdim kendime. Çok fenayız. Çok çok. Efendim? Diyet burgerler. <laughs> Diyet burgere gelin. Ne oldu kız? Yıkanamadın mı?
Hayır, suyu niye kapatıyorsun sen?
E, kapatmışlar yüzde yüz.
Sana ne benim bahçemden?
Senin bahçenin suyunu mu kapattılar, komple mi kapattılar?
Komple sulamayalım diye.
Ya.
Sıcaklarda, evet.
Aa.
Ana bu soğuk mu?
Bak, kola da getirdim.
Bu soğuk değil kız.
Onu gelir ayak. E, getirdi. Anne de dalgan bahçeye dedi.
Kumpel. Hör auf damit.
Kız nasıl dil soğuk? Buzdolabından çıkarmış ha.
Hmm.
Ama çok donmamış o. Olsun. Hadi önce bir karnımızı doyuralım, öyleyim aç. Tamam. Yap bana da. Dün ablam koca bardak kahve yaptı. Böyle <laughs> lak diye içiyorum onu su gibi. <laughs> Ama kahveyi de azalttım arkadaşlar. Sabah içiyorum bir tane. Oh, işte de içmiyorum. Ay bunu da nasıl sardıysam hiç yenmeyecek gibi. Müzede sergileyeceğiz. Bakın ziyan, ziyanlık. Ay çok merak ettim. Kaşarı da dattım gerçi ben de. Hayır oğlum lütfen sana verdim. Tadacağım şimdi.
Çakal hiya. Hiya çakal.
Fırsatçı. O ne kız? O ne biçim ekmek?
Roggenmehl'den böyle ekmekler çok güzel. İncecik. Bak.
Sen mi yaptın? Yani kendin mi pişirdin?
Yok canım. Yo. Satın al. Hayır. Yap.
Yani hazır ekmek.
Evet evet hazır ekmek.
Hmm.
Çok ekmek yiyorum diye bunları yerim dedim. Bunu götürüyorum sonra beyazını. <laughs> Yani hiçbir şey böyle sabah nasıl güzel başladım aslında. Nine. Nine. Böyle kendimi motive etmeye çalışıyorum. Konuşuyorum, konuşuyorum. Sonra günün sonunda bir bakıyoruz hiçbir şey olmamış. Tamam, ekmek, birazcık ekmek hadi. Hı. Kaşarım çok güzel olmuş. Aklıma bir geldi. Dedim ben kaşarı da yapabilirim bu şeyle. Neydi o? Hı. Maden sulu karışımla. Değil mi kuzum? Her şey yapabiliriz. Patlıcan da yapabiliriz onunla. Patlıcan yemiyorum Mehmet ama kendim için yapabilirim. Tamam kuzum, yemek yemeye çalışıyorum. Hadi. Doyurayım karnımı. Bir güzel. Oh, sonra uykumuz gelecek. <laughs> Sonra gömülüyorum çekirdeklere. <laughs> Kahveyle çekirdek ve kitap. Online kitabım burada.
Pufi kemiği bıraktı.
Ya.
Bak çakalın hiç umurunda değil. <laughs>
Pufi gel buraya. Gel kızım. Pufi. Ay. Bir kitap okuttum bizi sana. Pufi. Sen niye bağırıyorsun? Sen ne bağırıyorsun?
Şu bahçeye çekirdek getirmesen artık. İçim dışım çekirdek oldu. Allah'ım yarabbim.
Biraz daha gayret.
Of. Yoruldum çıtlatmaktan.
Kargolarım gelmiş. Bir sürü kargo sipariş verdim yine. Annemin ve ufak tefek siparişi vardı arkadaşlar. Ona bakarken ne gördüm? Bunun ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Koca kartonun içinden bu çıktı. Bu soğan patates koymak için şeyler var ya. Evet. Dayanamadım. Sonunda aldım. Aldım kendime. Çok beğeniyorum onları ben her gördüğümde. Durun bakalım şimdi. En büyük patates için. Kartoffeln yazıyor. Bir de böyle teneke kapaklı vardı ama ben bu kapaklardan seçtim. Soğan ve sarımsak içinde var. İçinde çöplerden kurtulmuştuk dün. Kurtulamamışık demek ki. Bu soğan için. İçinde de bir tane minicik sarımsak için. Ay çok güzel. Böyle böyle üçünü birden alamam. <laughs> Ama şöyle şöyle alabilirim elime. Hemen halledeceğim şimdi. İşimi bitireyim. Her birini halledeceğim. Önce bir için dışını bir silelim. Ay, tozunu mozunu alalım. Her türlü. Burada bu bir askılık olması gerekiyor. Bunun kapının arkasında bir mont için askı yeri var, demirleri var demiştim ya. Bunu da evvel zamanda bizim şeyde vardı. Anneannemlerde, dedemlerde vardı bu tip askılıklardan. Bak şöyle, hatırlıyor musunuz? Evinde olan var mı? Onu böyle açıldığı için inşallah olur. Ay çok güzel. Olmazsa başka bir yerde değerlendireceğim. Baktım ama bayağı açılıyor. Bana çok uzun lazım. Çünkü oradaki demirler tamam. Yani var. Böyle.
Ay, koyu rengi tercih ettim. Beyazı falan vardı ama yukarıda o, o modemin durduğu şey var ya, o da böyle koyu. Yarın öbür gün oraya da böyle koyu. <laughs> Çok güzel değil mi? Eskiden vardı bunlar. Evet. Bu da annemin kargosu. Bu Bulgaristan'a gidecek şey yani. Böyle tek tek göstermeyeyim ama şöyle. İç çamaşırı sipariş vermişti. Buradan alıp gitmişti. Çok memnundu. Ben de aynısını buldum Amazon'da, şu markanın bulunsun. Onlar iki tanecik. Ha, koca koca kutulara koymuşlar küçük küçük şeyler. Evet. Çikolatalarım da burada. Hmm. Buraya getirdim ki erimesinler diye arkadaşlar. Bavulu da komple buraya getireceğim ama. Bakar mısınız çikolatalara? Burada onları <laughs> istifliyorum. Ha, askılığım bu. Şimdi bunları bir güzel sileceğim. Durun bakalım. Ay çok güzeller. Ha, şöyle. Çok istiyordum bunlardan, biliyor musunuz? Hı. Neden böyle kovalarda da oluyor oluyor diye diye ama böyle bir içimde kalmıştı. Hadi bakalım, aldım. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Askılığımı da alayım. Gideyim. <laughs> Gideyim yukarı. Dün buz gibi bir duş aldıktan sonra çok çok güzel bir şekilde uyuduk. Zaten yatak odasının panjur, panjurlarını hiç kaldırmıyoruz böyle zamanlarda. Buz gibi yatak odamız, inanın, yorganla falan hala. Yaz yorgan ama yorgan sonuçta. Baya baya bir soğuk. Oh, öyle canlarım, bunları da hazırladım, burada görmüyorsunuz ama beni takip ettiği için kamera. Her şeyi koydum. Bunu da artık bakacağız nasıl monte edeceğiz. Monte ettikten sonra onu da gösteririm. Gideyim. Yarın erkenden kalkacağız. Saat altıda işbaşı. Rica ettiler, yarın dediler erkenden gelir misiniz? Tabii ki dedim, koşa koşa. Saat ikide en geç çıkacağız ve cuma olduğu için böyle bir hafta sonu dinleneceğiz derken pazar günü işteyiz. Ama öğleden sonra etlerde gece çalışacağız yani. Olsun. Birkaç saate daha ihtiyacımız var. Sonuçta tatil öncesi ne yapabiliyorsak elimizden geldiğince yapacağız. Sonra tatil. Tatilden sonra da relax. <laughs> Hiç öyle fazla çalışmak yok. Mehmet dediyse ne kadar varsa o kadar harcanıyor. Daha hafif, daha böyle koşturmadan. Böyle bir, nasıl diyeyim? Yani mümkün olduğunca daha sakin, daha yavaş yaşamaya <laughs> özen göstermemiz gerekiyor. Bir şekilde. Ama nasıl olacak bilmiyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.